Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kayınvalidem bizlere fırında kaşarlı mantar yapıyor. Hem çok pratik hem de çok lezzetli bir tarif. Hadi artık tarifimize başlayalım. 9 adet mantarımız var. Yani bu tarif ortalama 2 kişilik diyebiliriz. Eğer daha fazla kişi için yapmak istiyorsanız bir borcamda yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle mantarlarımızın içine tereyağı ekledikten sonra bunu güzelce yayıyoruz. Bu aşamada tereyağının oda sıcaklığında olması önemli. Ancak ben buzdolabından çıkarmayı unuttuğum için biz bastırarak yapıyoruz. Oda sıcaklığında bir tereyağıyla çok daha pratik bir şekilde bu işlemi yapabilirsiniz. Bütün mantarlarımızın üzerine tereyağı ekledikten sonra karabiber ve tuz serpiyoruz. Burada karabiber ve tuz miktarı tamamen isteğinize bağlıdır. Ve son olarak üzerine rendelenmiş kaşar peyniri ekliyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında en alt gözde mantarlarımızı üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. En alt göze koyma nedenimiz mantarlarımızın üzeri hemen kızarmasın, mantarlarımızın içi güzelce pişsin diye. Ve mantarlarımız fırından çıktı. Kayınvalidemin ellerine sağlık. Gerçekten çok lezzetli oldu. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve tarifimizi beğendiyseniz beğen butonuna tuşlamayı lütfen unutmayın. Sonraki tariflerde görüşmek üzere.